Oruç oruç olmamak, yapmamak.
Ako niyetli misin lan bugün? Allah kabul etsin kardeşim.
Amin.
Sülo, Sülo nerede?
Geliyor.
Ha.
Joining diyor. Ha, tamam. Benim rengim
Evet, sesler nasıl?
Ya Sülo şu senin nickini sikeyim ya.
Ben de seni sikeyim, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi renkler karışmaz herhalde.
Okey.
Tamam biz.
Tamamız.
Orada bir şey var. Sülo alsan onu. Sülo. Sülo.
Ya anasını sikti alırken.
Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum.
Bak, bak, bak.
Nasıl sikeyim seni?
Ya onun içinde nasıl alacaksın? Zarar ya.
Aha.
Oo boss orada, boss orada, boss orada, boss orada.
Orada bir şey var. Bir şey var.
Kaç kaç kaç.
Kaçın. Kaç. Ama Sülo tek kaldı. <laughs> Üstüne kaldı öyle.
Buraya giremiyorum.
Merhaba kardeşim.
Merhaba merhaba kardeş.
Vallahi bilmiyorum. Şu an bir sıkıntı yok.
Bu ne?
Televizyon alınıyor mu?
Alınmıyor işte.
Ananı sikim ne oldu?
İçine mi çekti?
Şerif?
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Ananın. Abi ne oldu? Abi ne oldu?
Time to leave the truck is...
Benim İngilizcem yok, ben anlamıyorum.
Ne diyor lan?
Tırağı mı hatta?
Aha Sülo.
Sülo.
Hoş geldin.
Senin ben şerefinizi sikeyim, tamam mı?
Şey diyeceğim, bir dakika bir dakika.
Siktikleri.
Ne haber Sülo?
O ne lan?
O ne oluyor lan?
Benimki de kırmızı mı?
Değil.
Amına koyayım patladı.
Oldu o zaman. Ben şuradan kaçayım. <laughs> Ananı.
Gidiyoruz buradan. Aha bir şey getiriyor.
Araba nerede? Araba nerede?
Araba Sülo'nun orada. Bak bize gelin.
Araba yok, para nerede?
<laughs> Müşteri de.
Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler.
Bu ne?
Sülo gelir misin?
Geldim.
Onun paraya onun sesi ne oldu? O kim?
Uzakta.
Hasan yarrağı yedi.
Hasan Hasan.
11.100.
Dur öldüm.
Bana gelin bana. Beni duyan var, ben hareket edemiyorum.
Hareket edemiyor.
Araba nerede? Araba nerede? Amına araba. Oğlum kafam güzel oldu lan, kafam Dur
Kanka değişik ses. 17.000 hadi gidiyoruz.
Ananı sikeyim bir şey daha var, bir şey daha var.
Sana ne oldu lan?
Oluyor amına koyayım, hadi. Hadi gidelim ya, bir şey yok.
Heh.
Stamina var.
76.
Stamina'dan kim kullanmak istemiyor?
Ömer neredesin?
Ben almayayım stamina.
Ömer.
Siz üçünüz alın.
Benim 40'a 40 gözüküyor. Neyse hadi bakalım.
Siz birer tane upgrade alın.
50'ye 50 oldu.
Benim 40'a 40.
Al al hadi al.
Sülo al bir tane.
Oo.
Bir tane al upgrade.
Yo ben almam. Fazla enerji sıkıntı.
Almıyor. Tamam, birini ben alıyorum, tamam.
Malı indiremem.
Ambulans.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
O zaman boss gelmesin diye şu arabayı şu kapının önüne koyayım da. Az siktir boss geldi.
Ananı
Bas bas bas.
Yani arabayla ezdi sürüyor.
Sülo götünü sikeyim.
Oğlum bu radyo sesi yapıyor ama.
Burası boss'un olduğu yer değil mi?
Kanka siktir et. Boss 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 boss.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Boss.
Sülo öldü mü?
Sus.
Nerede amına koyayım? Kapıyı kapattı. Odadaydı ya araba. Dur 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 dur.
<laughs> Gerizekalı.
Oğlum.
Oy.
Dedim neydi amına? Ananı sikeyim geldi. Öldüm öldüm öldüm. Kaç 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 kaç.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ben amına koyayım.
Oğlum bütün eşyalar yarraydı ya.
Paralar gitti amına koyayım.
Para.
Kalmadı. Kanka daha ne kadar oldu? Araba ne kadar?
Lan başını sallıyor. Salla başı alma açtı dedikleri bu olsa gerek.
Yaşa. Kanka oyunu anladım.
Kanka CTRL eğiliyor, shift koşuyor.
Ne anlatıyor bu salak?
Amına ki.
<laughs> Şu var şu var. Vazo var.
Düt düt düt.
Kanka vazo vazo dur. Dur oğlum.
Ananı sikim vazo
Oğlum.
10 bin liralık vazo gitti lan.
7000'miş la.
Kanka ya.
Amına koyayım.
Restart atabiliyoruz mu?
Ne orada etrafta?
Ne oldu?
Canavar var burada.
Can olan var mı? Can olan.
Amına koyayım. Burada hiçbir şey yok para edecek ya.
<laughs> Ya ne yapıyor? Ya ne yapıyor?
Sılısı var.
Aslında 20 bin yapsak ya bir tane daha yer
Ne yapıyorsun lan burada?
Geliyorum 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 geliyorum.
açacak. Var mı? Aha bir şey var, bir şey var.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Küçül, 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 küçül.
<laughs>
Çok mu komik? Adi köpek.
Oğlum hiçbiriniz görmüyorsunuz lan. Hepiniz mi öldünüz? Asiktir. Oğlum yapmayın lan.
En güzel yer. Olay. En sevdiğim yer mesela.
Oğlum tapta kimse çıkmıyor lan. Alo. Alo.
Oo, kim? Milletvekili. Alo.
Alo. Oğlum yapmayın lan.
Tamam 500 dolar yetiyor herhalde.
Oğlum.
Lütfen sıkıntı yok, hemen göndermiyor zaten. Elimizi alıp getiririz.
Lan. Ya. Oğlum. Şerif. Ya Şerif öldü gerçi. Hako.
Başlayalım mı dönmeye?
Aha ses var. Neredesiniz lan? Oğlum. Yemin ediyorum öldüğünü sandım var ya.
Şerif mi artık kimse bilmiyor.
Süleyman'ın kafası bu.
Sülo'yu getirdim. Aa canlandı mı lan? Aa evet.
Senin taşşana kurban gel bakayım buraya.
<laughs> 2K'lık bir şey alabiliyor mu?
Yoktu ki 2K. Kim bomba attı?
Ne oluyor lan?
Taba basınca. Buraya gelin.
Sülo.
Gelme gelme gelme, şu kapının arkasında canavar var. Gelme.
Kapının arkasında canavar mı var?
Aynen.
Hangisi, sol mu sağ mı?
Şunu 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 şunu.
Sağa açalım o zaman. Canavar varmış burada.
Ananı.
Geldi.
Araba yok mu?
Ananı sikeyim, yarrağı yedi.
Yapma ya Ömer ya.
Arkandan vurdu.
Biliyorum biliyorum, gördüm, ses çıkarmasın diye adama döndüm. Kafa salladım. Araba yok mu diyor bana.
Hako'ya gelin, Hako'ya gelin. Bak bak Hako'nun şey, şikayetçiler.
Sen niye ses salak?
<laughs> Gerildim amına koyayım. Hakan'lı gibi sandım kendimi doğru. Ömer en son geliyordu da.
Geliyor geliyor, canavar geliyor.
Canavar mı geliyor? Ananı sikeyim.
Arabamıza da gelmez. Yapma.
Bunu al, bunu al, bunu al.
Al bismillah.
Bu elde oynayalım bitirelim zaten.
Tamamdır.
Ben 50'liği koyuyorum.
Onu yapma, onu yapma, onu yapma. Ölüyor.
Ben kendime aldım 50. Koy bakayım.
Şerif'e bir tane can yükseltmesi alayım ben.
Aha. Aldım aldım. Dur. Ne oldu? Ha, canlandı. Kaç canı?
Ya
Ha ne lan orospu evladı, ha ne?
Şerif 10.5.
Nerede?
Şerif gel gel.
Nerede?
10.500.
Al bu parayı bugün eve erken git dedi oyun. Gel. Ömer neredesin? Araba nerede? Hangi kapıydı amına?
Ben de bilmiyorum ki.
Şerif bırak bırak saklan bırak saklan.
Şurası oyunun bittiği yer.
Kim o?
Şuranın sonunda kamyon yeri var.
Kapı. Nerede?
Buraya gelme. Şuranın sonunda kamyon yeri var. Yükleme yeri nerede? Burada değil.
Yükleme yeri burada değil mi?
Yok ora son şey.
Burası oğlum işte.
Demin aç.
Önümüze çıkacak galiba ama.
Aha.
Şu
Ezan okunuyor.
Kanka ezan okunuyor.
sağda olabilir.
Yaratık her türlü bulacak bizi.
Aha.
Durdurar ezanı tutturamıyorum.
Mekana çıkıyorum direkt.
<laughs> Kanka çok az kaldı gel.
Uba.
Niye bizim base?
Kim başlattı lan? Sülo.
Koşun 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 koşun.
Oğlum ezan okunuyor.
Koşun. Koşun koşun koşun. Gidebilen gitsin. Hepimizi yedi amına koyayım ya.
Lan beni yemedi.
Ya Sülo ya.
Hayır oğlum beni yemedi.
Gelmiştik oğlum. Ucundaydık be.
Beni yemedi oğlum, bak şopa geldik geçtik.
O ne başlattı adam, o yüzden ölüyorduk.
Sıkıntı yok.
Oğlum geçtik de birer canımız kaldı.
Aa benim 50 canla gelmişim tamam.
Sağlık olsun.
Benim 50
Lan git al 50
Kaydet.
can kanki.
bin 50 bin
Neyse hadi iftara kaçtım ben, Allah'a emanet beyler.
Şerif hadi kaydet.
Hepinize
Allah'a emanet
Ezan okunuyor ezan.
Allah kabul
kardeşim.
Hadi
etsin.
Bay bay.
hadi hadi.
Allah kabul etsin.
Hadi.
Haydi öpüyorum.